Eylül ayı normal bence. Bakalım şimdi otobüse gidiyorum. Oradan da çekeceğim videoyu. Kimse yok.
No, don't ever stop doing the things you do. Don't go. And every breath I take, I'm breathing you. You are, yeah, forever till the end of time. From now on, only you.
Merhabalar. Şimdi şeye geldim. Havalimanına. Danimarka'dayım. Konuşamıyorum. Burger King vardı. Oraya uğradım. Ben telefon şarj edeyim dedim. Buradan İsveç'e geçeceğim. Bir otobüsüne bir yarım saat 40 dakika var. Onu beklerken hamburger yiyelim dedim. Öyle bir geçiş için bir bilgilendirme yapayım dedim. Bakalım bunları yedikten sonra da artık zaten biraz telefon şarj edelim, gidelim sonra da. Görüşürüz.
Where everything's so loud and love comes first.
Hava da güzel, kapalı ama ılık yani, ya da üstüm kalın diye herhalde, bilmiyorum. Ama öyle kuzey soğuğu falan dedikleri gibi değil ama akşam göreceğiz tabi. Bir de Eylül ayı normal bence. Bakalım şimdi otobüse gidiyorum. Oradan da çekeceğim video. Bindim Flixbus'a. İki katlıymış şansıma. Her yerde boş bir üst tarafa oturdum. Şimdi o Kopenhag'la İsveç'i birbirine bağlayan köprüyü göstereceğim. Asmalı Köprüyü. Fredensborg. Sesim geliyor mu bilmiyorum. 2000 yılında yapımı bitmiş, yani açılmış 2000 yılında. Yani 24 yıl falan faaliyette Asmalı Köprü diye geçiyor. Malmö'ye hem otobüsten trenle geçebiliyorsunuz. Ben maliyet açısından daha uygun olduğu için Flixbus tercih ettim. Otobüs tercih ettim. Her şeyi online aldım biletimi. Şimdi o Fredensborg denizini, boğazını orayı göstereceğim size. Çok güzel. Hadi İsveç'te görüşürüz.
Higher. We're reaching for divinity. Euphoria, we're going up, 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 up. Euphoria, can never let the beat of us. A beating love within my heart. We're going up, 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 up. Euphoria.
Evet, herkese yeniden merhabalar. İndim o şeyden. Flixbus'ı indim duraktan, oradan 3 durak trene bindim. Central istasyonunda indim. Zaten merkezi yani. Böyle bir yere çıktım. Şimdi buradan yürüyeceğim. Bütün şehri gezeceğim. Otobüse binmem gerektiği zaman otobüse bineceğim. 24 saatlik ticket aldım. O da 5 liraya falan denk geliyor. Bakalım, böyle bir köprü çıktı karşımıza. Gidiyorum merkeze doğru. Çok hoş.
Och Silibran körde upp på höga loftet svala, allt under den linden så gröna. Där fick han se sin dotter i lunden fara i.
Evet, ilk durağım St. Peter Church. Hemen şehrin merkezinde 14. yüzyıldan kalma bir kilise. Şimdi içine gireceğim. Göstereceğim size. Gayet güzel. Yine bisiklet people. Bakalım içeriye de.
Hon kommer till mig i riden så varliga genom lunden med henne. Och Silibran femnar ut kappan så blå, allt under den linden så gröna. Där föder hon två karska svenbarnen på i riden så varliga genom lunden med henne.
Kiliseden çıktım. İçeride fotoğraf yasaktı, video yasaktı ama bir tarafta çekebilirsiniz, flash kullanmayın falan vesaire diyor. Şimdi bunların o geleneksel bir mahallesi, oraya gidiyorum. Güzel, tam böyle İskandinav şeyleri ve sıcak değil. Fark ettiyseniz sivitimi çıkardım. Gayet güzel, mükemmel, mutluyum. Ama bir o soğuk görmek isterdim ya nasıl. Bakalım şimdi böyle olduğum caddeyi de göstereyim size. Gidiyoruz.
Allt under den linden så gröna.
Şimdi buraya geldim. Burada normalde o boşluk olan yerde insanlar şurada geçiyor, video falan çekiyor. Ama benim çekecek kimsem yok. Orada bir kaldım. Kimseden de rica edemem. Fotoğraf için edebilirim ama edemem. Bunun da bir anlamı var. Bunu da ben alt kısma yazarım zaten dediğim gibi. Gayet güzel zaten, bu da şehrin merkezinde, tam şurası Old Town oluyor. Güzel. Şu tarafa bakıyor. Ben şu taraftan geldim. Gayet güzel. Hadi devam edelim. Sayın İskandinavya. Konuşamıyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Binalar ne kadar güzel. Konuşabiliyorum. Baksana.
Så gröna som han skall ha lik vart han går i heden så varliga genom lunden med henne.
Tren istasyonunun içini göstermemiş olabilirim. Geri buraya döndüm bu arada. Para bozdurmak için. Gayet güzel. Şimdi bir arka tarafında oturma yeri var. Orayı göstereceğim. Çok güzel. Hemen burada da paramızı bozduracağız. Bakalım komisyon alıyorlar mı? Şimdi Malmö Kalesi'ne gidiyorum. Şöyle bir yoldan şöyle sola döneceğim herhalde. Şurası oluyor yüksek ihtimalle. Biraz ucundan gözüküyor. Bir ortasında nehir var. Çok güzel. Güllük güneşlik. Çok sakin. Bakın. Duydunuz mu? Duymadınız. Neyi duydunuz? Sessizliği. Sessizlik benim en mutlu günüm. Evet. Gidiyoruz. Bakın böyle müzeye, kaleye girdim. Aşağıda çantanızı bırakabiliyorsunuz. Böyle. Hatta bakın bebek arabası isteyenlere bile veriyorlar. Şimdi gezmeye başlayacağım. Sessiz olabildiğince. Çok yanlış değilsem bir müzeye para verdim ama kalenin içini gezeceğim dedim arkadaşlar. Ben balık geziyorum. Hayvanat bahçesi geziyor gibiyim. Neden böyle oldu? Düşünüyorum. Umarım şaşırırım bakalım. Daha iyi gidiyorum. En azından büyük biraz. Güzel ama gayet. Bakalım.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi hiç biraz önce Google'dan bakmamış gibi, pardon. Size birkaç bilgi vereceğim kale hakkında. Bu kale eskiden Danimarka, İsveç ve Norveç kralı olan Patrick tarafından yaptırılıyor 1400'lü yılların ortasında. Sonra tabii savaş vesaire bir sürü, o yüzden hasar alıyor. Sonra tabii restorasyonlar geçiriyor ama en eski Rönesans kalesi olarak geçiyor yani İskandinavya'da. Gayet de güzel. Biz arka tarafında, telefonun arka tarafında olan yeri gezdim. İçinde müze vardı işte. Dediğim gibi videoda söyledim. Doğa Tarihi Müzesi. İsveç ile ilgili biraz sanat galerisi falan yapmışlardı. Öğrenciye 30 kron herhalde. Ben 60 kron ödedim bir kişi alınca. Yani gayet güzeldi. Çünkü zaten Malmö'de çok yapılacak fazla bir şey yok. Bu yüzden gelip yani iznini şey yapılabilir, gezilebilir. Onun için güzeldi. Çok da vaktimi almadı açıkçası. Şimdi biraz dışını gezebilirsem dışını gezeceğim. Bahçesi çok güzel bu arada. Kimse yok, sadece ben. Böyle mi yapayım? Yine parlıyorum. Hep parlayacağım herhalde. Aynen. Kimse yok. Tek başımayım. Bakın böyle göstereyim. Öyle. Şimdi buradan gideceğim merkeze. Bir şeyler yiyeceğim. Biraz da şehir hakkında bahsederim. Bir şeyler yediğim hakkında. Magnetimi falan alacağım. Daha var vaktim. Bakalım Ikea'ya gideceğim. Bakalım artık. Teşekkürler. Bu kadarlık bilgi yeter arkadaşlar. Görüşürüz.
Så kom där in en liten sjödräng och han var klädd ut i blå kjortelen ut i rosen. En liten sjödräng och
Merhabalar Yasan YouTube izleyicileri, yine ben. Şimdi ben bu Kungsparken Parkı'na geldim arkadaşlar. Burası Malmö'nün en eski parkı zaten. Kalenin, Malmö Kulesi'nin hemen arka tarafına, daha doğrusu etrafına yapılmış. Çok güzel, çok huzurlu. Böyle insanlar hep geziyor bisikletiyle, ailesiyle. Yani bakın burada kuşlar mutlu, ördekler mutlu. Neden herkes mutlu falan? Çok mutlu. Herkes yatıyor. Güneşi görenler soyunmuş, güneşleniyor mesela. Çok güzel, huzurlu bir ortam. Ben de sizi de huzurlu istedim diye bu anları çekip paylaşıyorum gördüğünüz üzere. Mesela bakın. Çok güzel. Şöyle arkasına göstereyim. Koşan, eden. Çok güzel yani, gayet cidden yaşanılacak bir ülke. İskandinav şeyi, o bize gördüğümüz videolarda anlatılan şeylere gerçekten hissettiriyor yani. Bakın ördek çimiyor. Yıkanıyor dedik. Çimiyor. Her neyse. Böyle işte bir göstermek istedim. Kendim de göstereyim. Şimdi burada biraz daha oturacağım. Merkeze doğru yol alacağım. Manzara ve ben. Öyle. Çok güzel, çok huzurlu. İnsan kafası dinleniyor. Neden böyle oluyor? Yani şehirden uzak bir park diyeceğim ama kaostan, şehrin içi de kaoslu değil zaten. Evet. Neyse,
rosen i skeppet in och gudarna På den mjöd och vin.
Arkadaşlar Ikea'ya gitmeye çalıştıkça nerelere gidiyorum bakın. Küçük İsveç kasabalarına geldim. Neden böyle oldu? Hiçbir bilgim yok. Şu an Ikea'ya gidemiyorum. Bari olduğum yeri göstereyim. Bence güzel. Ay, giderim umarım, gidince çekeceğim.
Suttit på den förrän vi går ut i rosen. Guldgula hår, att brudekrans ej suttit.
Şimdi aldım. Burada köfte var. Şurada tatlı var. Bilmediğim. Şurada bir ekmek özelmiş. Bunların hepsi 10 euro. Şimdi yiyeceğim. Telefon şarjı takacağım. Şarjım yok. Oturduğum yer de böyle. Gayet güzel bence. Dışarıyı da görüyor. Teşekkürler, bana afiyet. Bay bay. Çok az şarjım var ama şöyle bir geniş bir şekilde göstereyim. Bayağı da insan var. Şarjım da azaldığı için arkadaşlar gezdiremeyeceğim ama öyle göstereyim. Güzel ya. Evet arkadaşlar, Malmö gezimin sonuna geldim. Şimdi bir tane İsveç birası içeceğim. Sonra onun tadına baktıktan sonra da Kopenhag'a gideceğim. Öyle. Güzel oldu gayet. Gezdim ettim. En son durak bura. Şimdi otobüs durağına yakın bura. Burada bitireceğim. Çok güzeldi. Yine paylaşımlarını, gerekli bilgileri videomun altına bırakacağım. Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın.